Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mirza. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy'nin ikinci oyunu ve ilk bölümünü çekeceğim. Hızlıca başlayalım. Geç şunu. Arkadaşlar gece 2'ye kadar o melodika kendi kendini dolduruyor. Onun için gece 2'ye kadar zaten ayaklanmıyorlardı. Rahatsız. Bir arada bir Foxy gelebilir, ona bakacağız. Ama bildiğim kadarıyla Foxy de ilk gece canlanmıyor.
A few moments later.
Bu ses ne kadar değişik. Bir şeyler oluyor. Hemen bir kameraları kontrol edelim. Uyuyorlar. Allah Allah. O neydi lan? Of, altı. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmesinin sebebi bilmiyorum, bir aksaklık oldu ama ben de tam anlayamadım. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, her şey başladı. Ayaklanmalar başladı, gördüğünüz gibi ayak sesi geliyor. Bak Bonnie direkt kalktı. Ya bu Bonnie'nin yaptığı şimdi şerroluk değil mi? Hemen şey oluyor, ayağa kalkıyor. Dur bazen bakıp buraya ortadan gelebiliyor ipne. Geldi de bak ne dedim? Şom ağzını çıkaymış lan. Çıkar. Vay be, gece 3 oldu, henüz de ayaklanma yok. Güzel bir şey.
Son 2 saat arkadaşlar. Bir ses mi duydum, bana mı öyle geliyor? Duymaz olaydım. Gece 5'te burada olacak. Evet. O dolaşacak dolaşacak. Gece 5'te burada olacak. Tahmin. Teori uydurdum şu anda amına koyayım. Hala ilkel öldüğümüzü nasıl anlamıyorum. Arkadaşlar ya. Geldi. Bir saniye şunu doldurayım ben. Neredesin baba hayran? Babu babuli babuli babuli. Bu piyasada gözükmüyor. Jumpscare yedim. Ya yemedim lan. Jumpscare yemediysek. Bayağı iyi. Bu kim ha? Bu kim ha? Gelmiş. Bu oyun hakkında bize tüyo da verebilirsiniz arkadaşlar. Ben tam bilmiyorum derken geçtik. İlk bölümü çok rahatlıkla geçtik. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. La çıka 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 çıka. Bir dakika. Ananı. Gitti mi? Tamam. Nerede bu? Ha, oraya mı girecek? Tamam, oradan girsin. Sorun yok. Ortadan birisi gelmiyor. Aha vallahi birisi geliyor. Tamam, o burada.
Ananı ya dakika 3'ten niye geliyorsun sen kahpeni? Hemen arkadaşlar bir daha baştan başlayalım. Gece 1'de öldüm. Nasıl bir tüh. Ya her şey şu melodika sıkıntı ha. Gece 2'ye kadar rahatız. Oho, ama böyle de olmaz ama arkadaşım ya. O kimdi lan? Bu canavarın ismini yorumlara yazın arkadaşlar. Birinci gece bu kadar yüklememeleri lazımdı arkadaşlar. Orada nasıl öldüm ben hala onu anlayamadım. Bu şey yüzünden öldüm ha. Melodika yüzünden. Bundan sonraki amaçlarım <laughs> melodik tek olacak. Çünkü yavaştan başlıyoruz. Gece 2'ye yakınlaştığımızı düşünüyorum. Ve oldu olacaktır bence. Keşke bu vantilatör çalışmasa. Enerjimi bazen o da iyi. Kimse uyanmamış. Evet, yavaştan başlıyoruz. Biraz odaklanmam gerek arkadaşlar. Ondan biraz suskunum, kusura bakmayın. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu konuşmaya yine geçtik arkadaşlar. Bu sefer direkt uyandılar. Ne? Bu eski robotların olduğu yer nereydi ya? Allah Allah. Neyse, flashlight'ımız iyi. Hiç, hiç, hiç uğraşamam. Türkçeyi unuttum bir an. Freddy mi kalktı? Yo. Biz niye... Freddy mi kalktı? Ananın... Evet. Bu ne la? Bu masanın üstündeki ne arkadaşlar? He. Kağıt kağıt. Evet. Çocukların saldırısı altındayız. Galiba köye jumpscare yiyeceğiz birazdan. Baloncu reis geldi. Arkadaşlar en sevdiğim birisi uyandı. Bonnie, Bonnie, Bonnie reis 3'te gelir. Bonnie'nin gelmesi bir saat alıyor. Rahatsız. Ama benim hala o şerefsiz de aklım. Ananı Açıl lan. Freddy gelmiş, tamam. Freddy gelmişse sorun yok. Lan. Çakal ol çakal. Yaklaştı. Yaklaşmamış.
Adım attı atmadı. Ananı adım atma. Çık açıkça. Çocukları çıkın gidin hayatımdan. Jumpscare yedim. Ya balon reis bir sik ya. Allah'ın kitabını seviyorsan bir sik ya. Ya bu kim ha hareket ediyor onun bacaklarını Balon baba. Bonnie. Değil mi Foxy'cim? Biz seninle öyle anlaşmıştık hani. Gitti. Yat aşağı. E kim geliyor? Boşuna çalıyor şu anda müzik. Derlemeye gerek yok. Boşuna çalmıyormuş şu an. Ne oluyor ama? Sağdan geliyor ses, sola bakıyorum. Bende de mallık var ha. Lan git lan çığa. Uğraştırma beni ha. Jump scare yiyeceğim diye korkuyorum. Ya Bonnie bir Allah aşkına ya. Şuraya kadar getirsem tamam. Yedik. Yedik. Oh tamam yemedik. Aynen ben Freddy'yim. Ya bacınızı ben sizin ya. Ama daha demeyeyim demeyeyim ayıp oluyor ha. Yedim bu sefer. Yemedim. İyi kullan.
O çocuğu ne ara oraya geldin ama? Boya bak, boya boyunu s**. Kapat tek çare bu. Lan git lan. Geldi. Vallahi abicim. Abicim o ana. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Gece 2 bayağı zorluymuş. Gece 2 böyleyse gece 3, gece 4, gece 5 galiba ki bizi hoplatacaklar. İyi günler.